Deneme 21. Merhabalar. Soru 1'den başlayalım. Soru 1 atom yapısıyla alakalı bir soru. Kütle numarası 75 olan AS element atomunun katman elektron dizilimi 2, 8, 18, 5 şeklindedir. Şimdi elementimizin sembolünü yazalım. Sol üstüne kütle numarasını yazalım. Proton sayısı ise topladığımızda 2, 8, 10, 28, 5 daha 33. Elektron diziliminden proton sayısını yazalım. Nötron sayısı biliyorsunuz kütle numarasından atom numarasını çıkarırsak nötron sayısını buluruz ki bu da 42'yi bize verir. Birinci öncülümüz doğru olur. 5 elektron vererek kendine en yakın soygaza benzer diyoruz. Görmüş olduğunuz üzere 5A grubu ametal oluyor bunlar. Ametaller elektron verir, alır da. Bu yüzden bu 5 elektronu verebiliyor. Kendisine yakın soygaz elektron düzenine benziyor. 18'e oturtuyor. Bu da doğru oldu. Çekirdek yükü dediği proton sayısıdır. Proton sayısı da 33 olarak karşımıza çıkıyor. O halde deneme 21'in birinci sorusuna baktığımızda cevabımız da ne diyoruz? Edirne diyoruz. Şöyle işaretleme yapalım. İkinci soruya baktığımızda yukarıda şematize edilen işlemleri yapan bir öğrenci hangi seçenekteki çıkarımı yapamaz? Şimdi birinci işlemde ne olmuş? Kireç taşını ısıtmışız. Karbondioksit gazı ve kalsiyum oksit katısı oluşmuş. İkinci işlemde de su sıvısını ısıtmışız, buharlaştırmışız. Kalsiyum karbonat ısıtıldığında bileşenlerine ayrılmıştır. Bu çıkarımı yapabilir birinci işlemden. İkinci işlem fiziksel bir değişimdir. Hal değişimi sıvıdan gaz hale geçiyor. Bileşikler fiziksel yöntemlerle daha basit maddelere ayrışabilir. Bu çıkarımı yapamaz. Çünkü bu kimyasal bir değişimdir. Burası fiziksel bir değişimdir. Bileşikler kimyasal değişimlerle bileşenlerine ayrılır diye ifade ediyoruz. Bu yüzden C şıkkını yapamaz. İkinci işlem sonunda kapta tek cins tanecik vardır. Doğru. Sadece H2O var. Birinci işlem kimyasal bir değişimdir demişim. O halde ikinci sorumuzun cevabı Ceyhan oldu. Geldim. Üçüncü sorumuz temel kanunlar konusu. Aşağıdaki iki tepkimede harcanan ve oluşan maddeler kütleleri ile verilmektedir.
Bakıyorum birinci de demirle oksijen tepkimeye girmiş. İkincide de demirle oksijen tepkimeye girmiş. Birinde demir 2 oksit, birinde demir 3 oksit. Şimdi kütlenin korunum kanununa göre M'yi buradan kaç bulduk? 4 bulduk. Tamamının 18 olması için önce bunu bir diyelim. Sonra buraya geldiğimizde de 28 ile 12 toplandığında burayı da ne diyelim? 40 diyelim. Bunları bir yazalım. Buna göre artansız gerçekleşen bu tepkimeler ile ilgili yargılarından hangileri yanlıştır? Birinci tepkimede harcanan oksijen kütlesi 4. İkinci tepkimede oluşan demir 3 oksit kütlesi 40 gramdır. Doğru. Birinci bileşiğin kütlece birleşme oranı 7 bölü 2. Bakalım. 14 bölü 4'ten 7 bölü 2 geldi. İkinci bileşiğin kütlece birleşme oranı 7 bölü 3'tür. 28 bölü 12'den 4'e bölelim 7, 4'e bölelim 3. Doğru. Aynı miktar demir ile birleşen birinci bileşikteki şimdi aynı miktar demir. Demirleri aynı yapalım. Şunu 14 yapalım. Bunu da 2'ye bölelim, 6 oldu. Demirler böylece eşit oldu. Birinci bileşikteki oksijenin ağırlığı 4. İkinci bileşikteki oksijen 6. 2 bölü 3 gelir. Burada ben ise 3 bölü 2 demişim. Yanlış oldu. Bize yanlışı sorduğuna göre cevabımız 3. sorunun Bursa diyoruz. Dördüncü soruya baktığımızda dördüncü soru şöyle küçülteyim. Dördüncü soru karışımlar konusuyla alakalı bir soru. Mustafa kimya laboratuvarında aşağıdaki deney çalışmalarını gerçekleştirmiştir olacaktı. Gerçekleşmiştir olmuş. Buradan Mustafa adlı öğrencime selam olsun. İzmir'den kendisi sevdiğim öğrencilerimdendi. Şimdi birinci aşamada Mustafa ne yapmış? Kütlece %30'luk 50 gram tuz çözeltisi var birinci kapta. İkinci kapta kütlece %15'lik 60 gram tuz çözeltisi var. Üçüncü kapta kütlece %5'lik A gram tuz çözeltisi var. Peki bunları bir kaba karıştırıyor buraya. Buraya dolduruyor. Yukarıda verilen çözeltiler karıştırarak yeni bir çözelti elde etmektedir. İkinci aşamada da elde ettiği yeni çözeltiye 110 gram su ilave ederek son çözeltinin kütlece %10'luk olduğunu hesaplamıştır Mustafa. Buna göre Mustafa'nın %10'luk tuz çözeltisine aldığı A değerinin kaç olduğunu soru sormuş bize. Şimdi biz A değerine 100x diyelim. Bakınız.
A eşittir 100x diyelim. Burası %5'likse bir kere 5x buradan geldi. 100'ün %5'ini aldık. Şunu. Kütleci %15'lik 60'mış. 60'ın %15'ini alalım. Şöyle 9 da buradan gelsin. Peki kütleci %30'luk 50 gram demiş. Çözelti için 50'nin %30'unu alalım. Buradan da 15 gelsin. Şimdi ben önce şu kapta oluşan karışıma bakıyorum. 15 gram birinci kaptan geldi. 9 gram ikinci kaptan geldi. 5x de üçüncü kaptan geldi. Çözünenleri yukarı yazdım. Çözeltileri aşağıya yazacağım. 50 gram burada var. 50 artı 60 gram orada var. Artı zaten 100x'imiz var. Tamam. Sonra diyor ki ben buna 110 gram saf su ilave ediyorum. Su ilavesi sadece aşağıya yapılır. Çarpı 100. Elde ettiğim çözeltim %10'lukmuş. Şurada. Şimdi şunları sadeleştirelim. Şurasını 10 yapalım. Burası 15, 9 daha 24 artı 5x. Bunu 10'u dağıtalım. Bir buraya bir buraya. Yani 240 artı 50x eşittir. Burada da 1 var. Burayı toplayalım. 50, 60 daha 110, 110 da 220 artı 100x. Şimdi x'leri bir tarafa toplayalım. Burada bir 50x, burada da bir 20 oldu. X buradan 2 bölü 5 geldi. Yani 0,4 geldi. Ama bana A'yı soruyordu. Ben A'ya 100x demiştim. A yani 100 ile 0,4'ü çarptığımda bu da beni Edirne şıkkına götürüyor. 40 olarak karşımıza çıkıyor. Evet, biraz hani işlemsel olarak uğraştıracağım ama mantık olarak çözeltilerin karıştırılması ve yeni oluşan çözeltiyi seyreltmişim, saf su ilave etmişim. Geldim bir diğer sorumuzu çözmeye. Bu da mol sorusu. CH4 ve CO gazları karışımının normal koşullarda 11,2 litresinde 1,6 mol atom bulunmaktadır. Buna göre karışımdaki CH4'ün molce yüzdesini sormuşum. Şimdi 11,2 litre normal koşullarda Sizlerin de bildiği üzere 1 mol gaz 22,4 litre hacim kaplar. Eğer 11,2 litre ise hemen burayı buldum. Burası 0,5 moldür. Şimdi ben buna x mol diyeyim. Buna da 0,5 eksi x mol diyelim mi? Toplam 0,5 olması için. Dedik. Şimdi 1 mol. Bakınız 1 mol CH4'te kaç mol atom var toplamda? Hemen söyleyeyim. 4 hidrojen, bir de buradan 5. 5 mol atom var. Ben bunu x mol almıştım. O zaman burası 5x mol oldu. Şimdi buradan 5x mol oldu. Geldim 1 mol karbon monoksitte 2 mol atom var. O zaman 0,5 eksi x molde kaç moldür dediğimde soru işareti 1 eksi 2x mol oldu. Bana diyor ki 5x artı 1 eksi 2x kaçmış? 1.6'ymış totali. Buradan x'leri topladık. 3x. 1'i buraya attık. 0,6 x eşittir 0,2. Şimdi o halde metan 0,2 ise buraya da 0,3 mol kalır. Metanın molcu yüzdesi 0,5 molün 0,2 molü metansa yüzde kaçtır diyorum. Buradan şunları götürelim. Yüzde 40 bizim için doğru cevap oluyor. Beşinci sorumuzun cevabı Ceyhan. Yani molü sağlam bilmek gerekiyor burada. Temel basic bilgilerimiz olursa bu soruyu çözebiliyoruz. Geldim 6. soruya. 6. sorumuz da asitler, bazlar, tuzlar kazanını ölçüyor. Yukarıdaki tepkimelerde yer alan X, Y, Z maddeleri ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Şimdi baktığımda çinko amfoter bir metal. Amfoter metaller bazlarla hidrojen gazı çıkarır. Buradan da bazı da tahmin edebilirim. Tuzun yapısında sodyum var. O zaman X sodyum hidroksit. Buraya baktığımda hidrojen Y2 ile tepkimeye girmiş, su oluşmuş. O halde Y2'yi de O2 diyebiliriz. Kalsiyum karbonat asitler kireçle tepkimeye girdiğinde açığa çıkan gaz karbondioksittir. Bak bu bilgiler bizde hep var. X'in sulu çözeltisinin pH'ı 7'den büyüktür. Baktım sodyum hidroksit doğru. Y yakıcı bir gazdır. Oksijen yakıcı bir gazdır. Biliyorsunuz hava.
Z, Y'ye karşı asal bir gazdır. Yani bu ne demek? Karbondioksit ile oksijeni reaksiyona sokarsanız tepkime vermez. Doğru, karbondioksit yanmayan bir gazdı. Z'nin sulu çözeltisi asidik özelliktedir. Z'ye baktığımda karbondioksit ametallerin birden fazla oksijenli oksitleri asidik özellik gösterir. Doğru. X ile Z'nin tepkimesi bir yanma tepkimesidir. X dediğim sodyum hidroksit baz. Z dediğim asit, yanma tepkimesi değil, bu bir nötralleşme tepkimesidir. Bu yüzden Edirne soru için doğru oldu. 7. soruya geldik. 7. soruda genel kültür sorusu da diyebiliriz buna. Asit yağmurları ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Toprağın asit miktarını arttırır ve tatlı su kaynaklarının kimyasal dengesini bozar. Elbette bozar. Tehlikeli bir yağmur türüdür asit yağmuru. Azot dioksit, kükürt dioksit ve karbondioksit gibi gazlar asit yağmuruna sebep olurlar ki doğru. Hava kirlendiğinde bu gaz türleri çok fazla artıyor. Bunlar da asit yağmuruna sebep olabilirler. Akarsulardaki canlıların, ormanların ve toprağın zarar görmesine neden olur. Bu öncülümüze doğru 7. soru için cevabımız Edirne oluyor. Bir sonraki denemede görüşmek üzere.